Emniyet Başkanım, değerli basın mensupları arkadaşlarım, bugünkü size açık 4 Eylül Sivaslar Derneği'nin Yalova'daki bir faaliyetiyle ilgili kendime yapacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum. <laughs> Derneğimiz 2020 yılında kuruldu. Ben o bu tarafa dernek başkanlığını Ayrıca Yalova'da konuştu bulunan Emekli Subaylar Derneği'nde başkan yardımcısıyım ve arkadaşlarla beraber yola çıktığımız 14 günümüzün de Çin'de bulunduğu Anadolu Dernekler Federasyonu'nda da bir, hem üye hem başkan yardımcısıyım. Bu arada Sayın Başkanımızın acil bir işi olduğu için bu tarihte de burada olamadığı için ben Vedat Başkanımın selamlarını size iletiyorum. Onun yerine Başkan Yardımcımız Alaaddin Başkanım burada. Evet. Alemdar Başkanım burada. Yeni Malatyalılar Dernek Başkanımız burada. Çukurova Dernek Başkanımız burada. Ve yine üyemiz olan Emekli Asımöyler Dernek Başkanımız burada. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Arkadaşlar 4 Eylül Sivaslar Derneği Yalova'da konuşlandığı gündem bu tarafa. Bazı bazı faaliyetlerde bulundu. Bunu şöyle kısaca size izah edeyim. Biz kuruluşundan itibaren pandemi dönemi rast geldiği için o dönemde yine faaliyetlerimizi devam ettirdik ve 50 öğrencimize burada tablet verdik. Ayrıca yine bazı okullarımıza Emekli Subaylar Derneği ile beraber atkılara dağıtımında bulundu. Buradaki kütüphanelerin kuruluşunda yine Sivaslar Derneği olarak elimizden geldiği kadar yardımcı oldu. Ayrıca her Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ise 300 ve 350 aileye yardımlarda bulunduk. Bu şeyi de hala devam ettiriyoruz. Son olarak Anadolu Denekler Federasyonu Başkanı'nın da destekleriyle Sivas Yıldızeli Güneykaya Köyü'nde 529 öğrenci giydirdik. Ve 529 öğrenciye Emekli Asubaylar Derneği yönetimiyle beraber askıbere gönderdik. Onları da yukarıda sevindirdik orada. Son <laughs> olarak da şimdi yine Emekli Asubaylar Derneği ile beraber ve Güneykaya Belediyesi ortaklığında bir şehit kütüphanesi kuruyoruz. Onu da Allah nasip ederse Eylül ayında okulların açılışı anında buradan arkadaşlarımızla yönetimdeki arkadaşımızla beraber açılışını yapacağız. Şimdi bugün için söyleyeyim. Bugün biliyorsunuz 5 Ağustos Sivaslar Günü. Yani dünyada Sivaslar Günü Var mı derlerse evet var. Maalesef işte bizim memleketimizin en büyük acı kaderi çok göç veren bir şehiriz. Cumhuriyet şehriyiz. Bu cumhuriyet şehri bugüne kadar yıllardır hem tarihte hem gastronomide hem turizmde hem folklorda hem güreşte ve yine dünyanın iyi tanıdığı kangal köpekleriyle meşhur bir şehrimiz. Ama bu şehrimiz bugüne kadar garip kalmış. Büyük destekler alamamış. Ancak kendi yağıyla kavrulan bir şehir olmuş. Biz de buradaki Sivaslı hemşerilerimizi Yalova'daki diğer illerimizle ve Yalovalılarla buluşturmak için elimizden gelen faaliyetleri yapıyoruz. Bunu yerine getirmek için de bizim derneğimizin kuruluşuna uygun olarak 4 Eylül ve 7 Eylül tarihleri arasında Yalova'da Millet Bahçesi'nde Kayın Belediye Başkanımızın da olurlarıyla bir etkinlik düzenleyeceğiz. Bu etkinliğimiz sadece Sivas kültürünü, Sivas folklorunu, Sivas gastronomisini ve Sivas'ın tarihi yerlerini ortaya çıkaracak ve halkımızı bunlara bilinçlendirecek şekilde yapacağız. Bu dört günün her akşamı Sivas folkloru ve Sivas Türkleriyle ve Sivaslı sanatçılarımızla ve yerel sanatçılarımızın desteğiyle devam edeceğiz. Yine bunun için biliyorsunuz son zamanda bazı olumsuzluklar nedeniyle illerden de izin alınması istendi. Biz de 4. Sivaslar Derneği olarak Sivas Valiliğine müracaatımızı yaptık ve onlardan bu etkinliği düzenleyebilmek için bir turizm kurulundan izin istedik. Onlarda 27.426 sayılı kayıtla bizim dilekçemizi kabul ettiler. Sözlü olarak bu izni verdiklerini 3-4 gün içerisinde de şahsıma buranın izin belgesini göndereceğini beyan ettiler. Onu da size açıklayıp açıklayacağız belirteyim. Bununla ilgili de dilekçemizin örneği yanımda. Bunu da basın mensubu arkadaşlarıma sunacağım. Yine 4 ve 7 Eylül tarihler arasında Sivas'la ilgili yapacağımız olan olduğumuz şeyle ilgili davetiyelerinde örneklerini size gör. Herhalde biliyorum baktınız mı? Önünüzde olması lazım. Böyle bir çalışmamız var. Bunu da yapacağız. Ve işimizin tek gayemizin sebebi Sivas'ı Sivas'ı Sivas tanıtmak. Sivas'ın tarihini anlatmak. Cumhuriyetin nasıl kurulduğunu, Sivas Kongresi'nin nasıl olduğunu, Bunları da dile getirecek şekilde bir çalışma yürütüyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa 2 Eylül tarihinde ya halk eğitimde veya kültür merkezinde bir Cumhuriyet, Atatürk ve Sivas konulu bir söyleşi yapacağız. Onu tanınmış bir yazarımızla Sivas'ları buluşturacağım. Bunun için de bir çalışmam var. İnşallah bunu da gerçekleştireceğiz. Bu olanların yapılma sırasında bana en büyük emeği ve desteği olan başta Alemdar Başkanıma, Vedat Başkanıma ve Erdoğan Başkanımı huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sivas Belediye Başkanı'na ve oradaki arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Onların bana büyük destekler oldu bu yola çıkmamızda. İnşallah yüzümüzün akıyla bu işi bitiririz ve Yalova'ya Sivas'ın nasıl bir şehir olduğunu, kültürünün ne olduğunu, insanların nasıl can siparişlerine birbirlerine dost geçirdiklerini, dostluklarını, komşuluklarını burada anlatabilirsek bizim için en büyük mutluluk olacak. Ben kısaca bunları bahsediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.